Fındık fiyatı serbest piyasada artmaya devam ediyor. Üretici fındığını hızlı şekilde pazara indirmeyip emanete de vermeyince serbest piyasada fındık fiyatı yirmi üç lira elli kuruşa yükseldi.
Fındık fiyatında artış sürüyor. Üreticinin alın terinin kilosu serbest piyasada yirmi üç lira elli kuruşa yükseldi. Bu yıl fındığını acelece pazara indirmeyen ve emanete vermeyen üretici fiyatı yükseltti. Fındık tüccarı Bilal Aksu fiyatın seyriyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Bu sene ilginç bir hadise yaşandı. Her sene bağırıyorduk. Yani fındığı emanete bırakmayın. Yavaş yavaş indirin pazara diye. Bu sene bağırılmadığı halde köylü, çiftçi fındığı pazara yavaş yavaş indiriyor. Yani adam ihtiyacı kadar olanı satıyor, gerisini bekletiyor veya borcu varsa bankaya fındığını o zaman satıyor. Fındığın pazara inişi çok yavaş. Yavaş olunca da ister istemez ihracatçının talebini karşılayamıyor. Karşılamadığı zaman mal çekmek için ihracatçı fındığı yükseltiyor.
Ziraat odaları fiyatın kısa vadede yirmi beş, orta vadede ise otuz lirayı bulacağını tahmin ediyor.